Han Süleyman Han Hazretleri.
Hayırlı sabahlar.
Hünkârım, Safevi Devleti hükümdarı Rodos zaferinizi kutluyor. Mektubu var.
Şah Gümrah'ın aklı başına yeni mi gelmiş?
O Allah'tır yardımcı olan hakka, hükümranlığa, adalete, hilafete, haşmete, kuvvete, zafere, büyüklüğe, yüceleştirmeye kadir olan Hakanların içinde Allah Sultan Süleyman'ın hükmünü uzatsın. Askerlerini ve yaranlarını zaferli kılsın. Din düşmanlarının kökünü kazısın, kurutsun. Küfrün ve kafirin yüceliklerini yıksın. Cennetlerin en güzelini ve sonsuzluğun hediyesini Hazreti Hakan Sultan Süleyman'a ki o mücahitlere örnektir. Ve Cem, İskender, Hazreti Süleyman ve Darius gibi bütün sultanların Kayseri'dir.
Bak nasıl da methiyeler düzmüş padişahımıza.
Koskoca Cihan Padişah'ına başka nasıl hitap edecek ki?
Bu mektubun cevabını geciktirmeyelim. Yaz Cevri Çelebi.
Hünkârım, Şah İsmail için mi kaleme alıyoruz?
Ne şahı Cevri Çelebi? Emirler ne zaman şah oldu? Çaldıran Ovası'nda mı? Yaz. Hükümet ve emirlik sahibi Şeyh Haydaroğlu İsmail Es-Safevi. Allah sana doğru yolu göstersin. Öyle görülüyor ki Yüce İslam dininin büyük zaferi ve Peygamberimizin şeriatının aşikar yolu sana eski geleneklerin gerektirdiği şekilde ulaştırılmış ve gerekli cevap ve selam bu mektupla tarafınıza yazılmıştır.
Hünkârım, arz etmek istediğim bir husus daha var. Ayaz Paşa'dan boşalan Rumeli Beylerbeyi makamına acilen birinin tayini gerekmektedir. Sizin bir namzetiniz var mı?
Var elbet. O makam da senindir.
Benim mi?
Öyle. Ferhat Paşa Semendire'ye vali olarak gidecek. Rumeli göz bebeğimiz. Güvendiğim birinin oralara sahip çıkmasını isterim.
Hünkârım, bu benim için çok fazla yetki. Verdiğiniz her yetki beni biraz daha ölüme yaklaştırır.
Ölüm korkusu iyidir İbrahim. Seni her daim tedbirli kılar.
<laughs>